Hastamız gece 1 civarında bize Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevkli olarak geldi. Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne de kafa travması şikayetiyle annesi tarafından başvuruyorlar. Ve orada yapılan tetkiklerinde beyin kanaması tespit edilmesi üzerine yoğun bakım takip açısından hastanemize sevk edildi. Gece 1 civarında hastanemize geldiğinde işte şuur durumu uykuya meyilliydi, hareketlerinde biraz azlık vardı. Genel olarak çok da kötü değil ama iyi de değildi yani şuur durumundan dolayı travmaya bağlı olarak. Yapılan tetkiklerinde travmatik subaraknoid kanama dediğimiz kanama tespit edildi. Ameliyatlık bir durumu yoktu ve medikal tedavisine başladık. Çekilen kontrol tomografilerinde de kanamasında artış olmaması üzerine medikal olarak şu an yoğun bakımda tedavi etmekteyiz. Geçirdiği kanamadan dolayı hayat tehlikesi devam ediyor.
Gel. Tamam. Aynen aynen.
Çok elim bir hadise yaşandı. Bir minik bir bebeğe karşı hunharca, zalimane şekilde darp eden şüpheli nöbetçi mahkemece tutuklandı. Bu konuda Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı derhal soruşturma başlattı ve hem çocuğun bu konuda tedbirinin alınması ile ilgili kurumlar nezdinde kanunlar çerçevesinde tedbir alınarak devlet koruması altına alınması, yine mağdurun yanında olmasına ilişkin tüm tedbirler alındı. Bizzat yakından yargı makamları da takip etmektedir. Yani bir minnacık bir yavruya bu zulmü hangi evrende, hangi dünyasına sığdırdığı anlamak gerçekten mümkün değil. Bu tür tablolar insanı derinden üzüyor, hepimizi yürekten yaralıyor. Bu konuda bu görüntüler insan olarak, bir baba olarak, bir insan olarak, bir Vatandaş olarak bu tür vahşetleri, bu tür şiddetleri, bu tür hadiseleri görmek hepimizi derinden yaralıyor ve bu konuda da yine başsavcılık ve yargı mekanizması ilgili şüpheliyi tutuklamış ve yakından da takip etmişlerdir. Kamuoyuyla da paylaştılar. Bu tür hadiseleri hiç görmek istemiyoruz. Yüreğimizi dağılıyor ve nefretle bu tür hadiseleri ve faillerini de şiddetle kınıyoruz.
Vallahi şimdi polisler ifade veriyor, hiç konuşacak hali yok. Yayınlayın. Çünkü konuşacak durumu değil yani. Hiç.
Ben ilk başta böyle şüphelenmiştim ama konduramadım. İlk başta da ben konduramadım. Sonra anneme haber verdim. Eşimin telefonuyla. Eşim telefonumu kırmıştı, almıyordu yani. Sonra eşimin telefonla gizliden böyle normal konuşacağım, annemin halini hatırını soracağım dedim. Aldım. Bana dedi ki şey dedi. Yok anneme dedim, anne dedim böyle böyle çocuğu dövüyor galiba dedim. Annem dedi ki yok kızım o babasıdır, döver mi hiç dedi. Yani o da konduramadı, ben de konduramadım ilk başta. Dövmüyordur dedim. Sonra gün geçtikçe onun şeyine ben dedim dövmüyordur diye şey yapmadım yani. Geri harekete geçmedim yani, çekmedim, şey yapmadım. Sonra böyle şey yaptım. Böyle 2-3 gün boyunca böyle sesini duyuyorum. Ağladığını, çığlığını, vurma seslerini duyuyorum. Beni şeye gönderiyor sürekli, yemek yapmaya gönderiyor, çay yapmaya gönderiyor ve o sırada da çocuğu dövüyor. O çığlığını duyunca zaten ben gittim dedim ki ne? Yani şu kapı deliğinden baksam da ne değişir? Yani hem yapıp yapmadığını öğreneyim dedim gizlice. Kapı deliğinin şu anahtarlık anahtarını çıkardım. Kapı deliğinin anahtarlık deliğinden baktım. O zaman da o taraftan bakınca bir baktım çocuğun suratına böyle yapmış, tutmuş böyle eline, avucunun içine almış çocuğun suratını, böyle vuruyordu. O zaman ben vurduğunu görünce o delikten birden geri çekildim, şuramı tuttum, ben böyle nefes alamadım. Böyle nefes alamadım, birden nefesim kesildi. Anne bana telefon getir dedim. Bana Yunus telefon almıyor dedim. Sim kartı önemli değil, sadece kamerası olsun yeter dedim. Çektim böyle kamerasını kontrol ettim kendisi gelmeden önce. Sonra benim televizyon ünitemin altında peçeteliğim var. Pembe böyle. Onun içine ilaçları dizmişim her zaman. Her zamanki yana. Öyle ayarlamadım ilk başta. Sonra gittim o telefonu kendisi bir ara ondan sonra dedi çay yapmaya gönderdi beni. Git çay yap dedi.
Sonra şeyi koydum böyle telefonu oraya gizlice. Hatta böyle videoda da göreceksiniz, ayağımla kapatıyorum sonunda. Kapattım, baktım geri mutfağa yöneldim. Kaynadı mı çayın altı diye ona yöneldim. Baktım gene vurma sesi gelince ben gittim, harekete geçtim. Tekrardan o kaydı açtım böyle. Çıktı. Sonra burada çıktıktan sonra bana ses geldi. Vurma sesleri geldi. 5 dakika, sadece 5 dakika dayandım. 5 dakika bile sürmedi yani. Saniye sürdü böyle. Vurdu, vurdu, vurdu. Sonra ben böyle aynı şekilde içeri daldım böyle. Ha, durmuyor mu dedim. Oy oğlum dedim. Kendisini suçlamadım. Oy oğlum sen niye durmuyorsun, niye durmuyorsun dedim Hussu. Kendisi şüphelenmesin diye. Çünkü bana soruyordu. Çocuğu böyle bazen şey yapıyordu. Hussu benim yanımda bir şey yapmıyordu ki ne? Hussu benden şüphelenmesin diye bana böyle yapıyordu. Hussu sever gibi yapıyordu çocuğu. Ben halbuki inanmıyorum yani tüm sevgi gösteriyormuş gibi yapıyor. Halbuki ben inanmıyorum. Böyle yapıyordu. Oy seni annen mi dövdü diyordu. Ben diyordum ben dövmedim. Ondan bu videoyu çektim. Çünkü benim üstüme atacaktı. Cezasını hapse girmesini istiyorum. Tüm cezasını çeksin istiyorum. Çıkmasın oradan.
Abi.
Evet, doğduğu günden belli böyle şiddet görüyor, duyuyorum ama konduramıyorum. O süreç konduramıyorum. Sonra diyorum ki ne yapmaz diyorum, yapmaz ama seslerini duyuyorum. Bir de telefonum yok. Telefon elime geçsin istiyorum. Bir sürede annemi arayamadım o durumda. Çünkü annemi arattırmadı. Böyle kucağına böyle yani bebek hisseder mi bilmiyorum. Kendisinin kucağına herkes de duruyor. Sadece kendisinin kucağına verince bakıyorum kokusundan mı biliyor, ne yapıyorsa ağlamaya çığlığı basıyor çocuk.
Yani babasını istem.
Bilmiyorum. Evet. Yani küçücük bebek de nereden biliyor dersin ama kucağına bunu şey yani defalarca denedim. Ben de susuyor böyle, pusuyor çocuk böyle burama yatırıyorum böyle bölgüme. Böyle pusup yatıyor. Kendisine veriyorum böyle artık kokusuna mı şey ne yapıyorsa böyle baktım ağlıyor çocuk. Hemen geri alıyorum, susturuyorum, kendisine bırakmıyorum yani. O gece hiç yatmadım. Sabahça uyumadım. Ben kaç gündür uykusuzum. 3 gündür ben uykusuzum. Kafamı yastığa koyuyorum. Çocuğun sesini duyuyorum. O çığlık gözümün önüne geliyor. Yani o çocuğu, o videoyu izledim ben. O video geliyor aklıma.
Ya aklınızda
Ben yatamıyorum. Yatamıyorum bile. Şey yapamadım.
Ben istiyorum ki bu hiç içeriden çıkmasın abi. Başkaları da böyle çekmesin. Bunu gibileri hepsi içeride çıkmasın abi. Hepsi. Başka bir diyecek sözüm yok. Uzun bir ceza alsın bu. İstiyorum yani.
Daha önce şiddet uyguluyor muymuş kızınıza?
Daha önce uyguluyormuş. İşte şüphelenmiş, çekmiş benim kızım. Onu da iyi etmiş yani. İyi etmiş, çekmiş yoksa iyi oldu kendine.
Neyden şüphelenmiş kızınız?
Kızım çocuğun yüzünde bazı morarmalar çıkmış. Demiş ki bunun yüzünde niye morarmalar var diye. O da ben de dedim kızım o zaman fotoğrafa çek kendini, bir videoya çek. Gizlice kendi görmeden. Çek kendini dedim. Bunu şey edelim dedim. Yakalayayım kendini dedim. O da çekti. Allah razı olsun şimdi çocuk. Yani konuşamayacak durumda benim çocuk. Şu an çocuğu da hasta. İç kanama geçiriyor. Başka diyecek bir şey söyleyemiyorum yani.
Ne kadar süredir evlilerdi?
Bu bir sene 2 ay falan 3 ay oluyor. Bir sene 3 ay.
Eşiyle bir sorunu var demiştiniz sanki, boşanma aşamasındalar.
Daha önce mahkemelikti bunlar. Ceza yiyince bunlar geri büyükleri geldi ayrılmak için, şey etmek için, birleşmek için. Ben de dedim çocuğum yuvası bozulmaması için. Dedim birleşsinler, tamam olsun dedim. Son zamanda ben de avukata dedim ki dosyayı kapatmayın. Dosyayı kapatmayın gizlice. Ondan sonra baktım biraz şüphelendik. Çocuk da şüphelenmiş. Baba dedi böyle böyle işler var dedi. Dedim kızım o zaman telefon verdim kendine. Çek dedim kendine. Çek. O gece çektiği gün kendini getirdim işte şey oldu böyle.
İsminiz, soy isminiz.
Cep telefonu almıyordu. Belki şeyimi çeker diye, beni çeker diye. Ben de cep telefonu verdim. Gizlice kendini çekmiş. O da evin içine koymuş. Gizlice çekmiş. O gün çektiği gün kendinde aldım, şey ettim yani.
O gün yakalamış, telefonu aldı.
Evet, evet.
Görüntüleri annesi de gördü mü sonrasında peki?
Annesi görmüş zaten konuşamamış. Baba gel dedi hemen beni al dedi. Ben gittim getirdim kendini. Artık can güvenci yok. Aldım geldim çocuğumu. Başka bir diyecek bir sözüm yok abi.
Görüntüleri izledikten sonra mı bebeği hastaneye getirdiniz?
Yok. Gittim hemen çocuğumu aldım geldim. Ondan sonra çocuğun bir gözünde bir morarma vardı. Ondan sonra dediler ki buna bir darp izi alalım. Çocuk hastanesine gittik. Bir darp izi falan aldık işte buralardan.
Kanaması geçirdiği ortaya.
Evet, evet, iç kanama geçiriyormuş çocuk.